Evet arkadaşlar, vermiş olduğum ölçüden yedi kase patates salatamız çıktı. Freş. Bu şekilde. Bir gece dolapta dinlendi. Sarımsağı, süzme yoğurdu, salatalığı birbirine iyice geçti. Lezzet arttı. Salatalık suyumuzu dekor diye koydum. Atmadım. İçeceğiz. Şimdi tadıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok freş oluyor, serinletici, bol yeşillikli. Muhteşem. Lütfen deneyin. Hepinize afiyet olsun. Şahane. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, patates salatası yapıyorum. Süzme yoğurtlu, e, dereotlu, e, salatalıklı. Bu meze olarak da yemeklerin yanında tercih edilen bir e, salata. Freş oluyor. İçine bol dereotu, üzerine nane ile süsleyeceğim. Şimdi patateslerimi soydum. Kolay haşlanması için şöyle dörde bölüyorum patateslerimi. Patateslerimizi bu şekilde doğradık. Üzerine gelecek kadar suyumuzu koyduk. Yarım tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Az koyuyoruz çünkü sarımsakta da tuz olacak. bir kilo patatesimize iki, dört, altı adet salatalık. Salatalıklarımızın sadece uçlarını alıyoruz bu şekilde. Daha sonra rendeliyoruz. Kabuklarıyla rendeliyoruz. Salatalıklarımızın hepsini böyle rendeledikten sonra sularını sıkacağız. Evet arkadaşlar, beş tane salatalığımızı bu şekilde rendeledik. Şimdi iyice sularını sıkıyoruz bakın. Şimdi ne kadar su çıktı. Şimdi bu suyu da içeceğiz. Yağlarımızı yakıyor biliyorsunuz salatalık suyu. Eğer bu suyla yapsaydık patates salatamız cıvık olurdu, şekil alamazdı. İç malzemesi bu şekilde hazır. dört diş sarımsağı bir tatlı kaşığı tuzla ezdim bu şekilde. İyice karıştırıyorum. Süzme yoğurt üç yüz gram. Şu an üç yüz gram süzme yoğurt. Bunu iyice karıştırdıktan sonra salatalığımızla birlikte hepsini karıştırıyoruz.
Salatamızın olmazsa olmazı dereotu. Yıkadım, kurutma makinesinde kuruttum. Mutlaka kurutun yalnız. Patates salatamız sulanmasın. Bu şekilde ortadan kesiyoruz önce. Bakın bu şekilde düzgün olması için böyle kesilir. Daha sonra yatay tutuyoruz bıçağı, elimizi kesmemek için. Çünkü bıçağımız çok keskin. Çok da ince kesmeyin, dereotlar belli olsun patates salatasının içinde. Salatamız da hazır. Hepsini yoğurtla birlikte güzelce karıştırıyoruz. Bu arada patatesimiz pişecek, soğuyacak, ezeceğim, içine ilave edeceğim. Tamam, bu şekilde hazır içimiz. Haşladığımız suyu kesinlikle atmıyoruz. Çiçeklerimize veriyoruz. Çiçeklerimiz çok seviyor. Soğuduğundan lütfen patateslerinizin emin olun. Çünkü yoğurtla karışacak. Ee, ekşime yapmasın yoğurdunuz. Patateslerimiz süzülecek, iyice soğuyacak. Evet, patateslerimiz soğudu. Şimdi eziyoruz. Ne güzel oldu değil mi? <laughs> Şunlar yeteri kadar ezildi. Hazırlamış olduğumuz iç malzememizi artık ilave ediyoruz. İkisini iyice yediriyoruz birbirine. Yani eldivenlerimi taktım. Elimle yoğuracağım. Çünkü ikisi birbirine kaşıkla iyice karışmıyor. Hem de çok rahat oluyor bu şekilde. Şu iki yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum parlaklık vermesi için. Zeytinyağını da iyice yedirdikten sonra salatamızı şimdi kalıplara döküyorum.
Kaplarımızı zeytinyağı ile her yerini şöyle güzelce yağlıyoruz. Daha sonra patatesimizi düzgünce yerleştiriyoruz içine. Çok oldu. Şeklini alması için de iyice bastırıyoruz. Şu kenarlarındaki çiçek şeklini alsın. Siz dilediğiniz kaba koyabilirsiniz. Düz borcam da olur. Bu şekilde bir tanesi hazır, bir tane boşluk kalmasın, bakıyoruz. Bakın şurada boşluklar var. Oraları tekrar bastıracağız. yedi adet yedi kase salatamız hazır, mezemiz. Bir gece dolapta mutlaka dinlendirin. Yarın süsleyerek sunum yapacağım. Bu gece dinlenmeye gidiyor. Şimdi tadım zamanı. yedi parça çıkmıştı. Kapak fotoğrafı çalıştım. Bu porsiyonlar büyük derseniz şu şekilde bölerek de servis yapabilirsiniz. Bu şekilde bölünür. Çünkü bir gece dolapta beklediği için şöyle şimdi tadıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok freş oluyor, serinletici, bol yeşillikli. Muhteşem. Lütfen deneyin. Hepinize afiyet olsun. Şahane.